İrfanoğlu Motor'dan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Aurora Cappuccino elli. Arkadaşlar motorumuzun iki sıkıntısı var. Bir tane sıkıntı kronik olan sıkıntısı. İkinci bir sıkıntısı ise arkadaşımız sağlam bir çukura girmiş, motorun jantını yamultmuş. Ee, jantın düzeltme işlemini yapacağız ve kronik sıkıntısından bahsedeceğim. Onlara geçmeden önce ufak bir şekilde motorumuzu tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi Cappuccino elli C C. Ee, motorumuz üç nokta on beş beygirlik bir güce sahip. Tek silindir, otomatik vites, üç nokta dokuz Newton metre ise tork üreten bir motor. Ee, yakıtımız her zamanki gibi benzin, hava soğutmalı motor. Ön lastiğimiz yüz yirmi yetmiş on iki, ee, art ek olarak disk fren. Arka ise kampana, şu şekilde göstereyim. Arkaya disk kullanmamışlar. Kampana yapmışlar. E, motorumuzun uzunluğu, dingil uzunluğu bir metre sekiz yüz doksan beş santim. Koltuk genişliği altı yüz yetmiş santim. Yerden yüksekliği ise bir metre yüz seksen santim olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. E, dingil mesafesi ise bir metre üç yüz altmış santimdir. E, tamı tamına ağırlığı yüz yedi kilo. E, maksimum taşıyabileceği ağırlık kapasitesi ise iki yüz elli sekiz kilodur. E, motorda U S B giriş falan da var. Bu da güzel bir ayrıntı. Ayrıca de beş litrelik bir yakıt tankına sahip. Şimdi motorumuzun kronik arızasına geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arızamız bu arkadaşlar. Cappuccino'ları, Cappuccino'ların hepsinde bu sıkıntı var. Bu sıkıntının olma sebebi de motor iki bin yirmi iki model diyelim, örnek veriyorum. iki bin on altı yılında üretilmiş bir aküyü kullanıyorlar. O aküler de iki bin yirmi iki yılına kadar yatan akü oluyor. Ondan dolayı da buna raf aküsü diyorlar. Bu aküyü değiştirdikten sonra motorumuzun sıkıntısı kalkacak. Başka bir sıkıntısı kalmayacak. Ondan sonra da motorumuzun jant işlemine geçelim. Jantımızı yapalım. Arkadaşlar akümüzü aldık. Akümüz, akumuz Driver markalı bir akü. Ee, az önce bahsetmiş olduğum gibi akülerin raf ömürleri var. Mesela bu akü Eylül ayının iki bin yirmi iki, yani iki bin yirmi iki Eylül ayında üretilmiş. Şimdi biz aküyü bu şekilde jelatinden söküyoruz. Şöyle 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 şeyleri sökünce çok hoşuma gidiyor. Ben gitgide konuşmayı unutuyorum. Arkadaşlar akü kapağımızın iki tane vidası var. Kapağımızın vidasını aldıktan sonra vidalarımızı söküyoruz. Öncelikle artı sökülür, ondan sonra eksi sökülür. Buna da dikkat edelim. Takılırken de aynı şekilde önce artı takılır, sonra eksi takılır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fabrika aküsü Aurora. Bunu çıkarttık. Yeni akümüzü takmadan önce şu vidalarını takalım.
Vida derken somunlarını şöyle atıyoruz buraya. Bunu da buraya takıyoruz.
Ama onun altını doldursa mıydın acaba? Çünkü vida yetişmiyor ya.
Yetişir, uzun vida.
Evet,
Yavaşına koyuyoruz ki vidalar oynamasın. Şey somunlar. Önce artı demiştik. Ondan sonra iyice sıktıktan sonra hemen eksi takıyoruz. Kaçtı. Şimdi motorumuzu marşa basıyoruz. Tek marşa çalışıyor. Motorumuzun kronik sıkıntısı aslında pek de kronik denmez buna. Alt tarafı bir aküyü değiştirdik. Şimdi motorumuzun jant işlemine geçelim. Çalıştığı zaman jantımız çukurlara gire gire yamulmuş. O jantın düzeltme işlemini yapacağız. Öncelikle jantın yamukluğunu size göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz yalpalıyor. Jantımızı sökmemiz için egzozumuzu almamız gerekiyor. Egzoz aldıktan sonra teker o şekilde geliyor. Tekeri, e, jantı tekerden ayıracağız. Ondan sonra jant düzeltme işlemine geçeceğiz. Geçelim. Evet arkadaşlar, jantımız hazır. Jantımızın düzeltme işlemi bitmiştir. Görmüş olduğunuz gibi yamuk olan taraf bu taraftı. Bundan dolayı motor hem sallanıyordu hem yalpalıyordu. Gördüğünüz gibi bazen zaten videonun başında yalpalı bir şekilde sekiz çizerek dönüyordu. Şimdi jantımızı lastiğe monte edeceğiz. Sonra takacağız. Evet. Jantımızı lastiğimize oturturduk. Havamızı basıyoruz. Çek abi burayı. Hop. Tamamdır. İşlem yapılan taraf bu taraf. Havamız otuz dört oluyor.
Tamamdır. Şimdi lastiğimizin montajını yapıyoruz. Jantımızı düzelttik ve yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, motorumuzun sıkıntısını bitirdik. Motorumuzun artık bir problemi yok. Ee, jantı yamulmuştu, onu da düzelttik. Şimdi bir testimize çıkacağız. Testte video çekemeyeceğim. Tekerle telefonu tutmam biraz tehlikeli olacaktır. Ee, ondan dolayı videoyu burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi bir akü bir de bir jant. Günümüzü tamamladık. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyin. Motor bisiklet ile alakalı, yani çekmiş olduğum videodaki motor neyse onunla alakalı e, edinmek istediğiniz bilgiler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Cevap alacaksınızdır illaki. E, bugünkü başka söylemem gereken herhangi bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin.